Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. CNC Tornada Program Yazma 28. Bölümle karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü anlatacağımız konu bir programda birden fazla G10 komutunun kullanılabilir olduğunu açıklayacağız arkadaşlar. Burada 55 çapında malzeme bağladık. Arkadaşlar, bunu 17'lik 17 mm kalınlığında 3 parça halinde keseceğiz arkadaşlar. Yani bir pul gibi düşünün. Dış çapı 55, burada da gösterdik. Bizim pulun kalınlığı 17. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada bildiğimiz M22 ile başladık. G10 satırımızı kullandık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ilk G10 satırımız Z200 değerine sahip. Burada güvenli yere uzaklaşma yaptık. Takım 1'i çağırdık arkadaşlar. Kısa yoldan. Bildiğiniz gibi G50, G96 satırlarını kullandık. Burada çap 55 malzeme olduğu için X60 Z5'e yaklaşıyoruz. Bu 200 olan offset'e göre arkadaşlar Z-20'ye gidiyoruz. Burada 20'yi gösterdik. 20'ye neden giriyoruz arkadaşlar? Burada 3 mm kesici payımız var. Onu da hesaplamamız gerekiyor. Arkadaşlar, şöyle bir kesiciyle gösterelim. Şöyle. Yani bu kesicimizin kalınlığı arkadaşlar 3 mm. Gördüğünüz gibi. Biz takım boylarını genelde buradan aldığımız için arkadaşlar 3 mm kanal kesisinin kalınlığını hesap etmek zorundayız. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, o yüzden 20'ye gidiyoruz. 3 mm kesici payını düştüğümüz zaman bu malzememiz bize 17 mm'lik kalınlığı veriyor. Bunu da söylemiş olalım. Arkadaşlar, burada Z-20'ye gitmiş. Kesme işlemi yapmış. X60'a giderken Z-19'a geliyor. Hafif açılıyor arkadaşlar. Bunun altına G10 satırını tekrar yazdık. Bu sefer 200 olan offset değerimizi, yani parça 0 Z değerini 220 yapıyoruz arkadaşlar. Neden 220 yapıyoruz? Biz çünkü parça sıfırımızı bunlar şu 20 olan mesafeye kaydırmış oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu yüzden Z'yi 220 yaptık. Z-20'ye gittik. Farkındaysanız arkadaşlar, burada da Z-20'ye gittik. Burada da Z-20'ye gidiyoruz. Burada da Z-20'ye gidiyoruz. Yani biz parça offset'ini yenilediğimiz için, parça sıfırını yenilediğimiz için tekrar Z40'a, Z60'a gitmeye gerek kalmıyor arkadaşlar. Yani biz bu programda 3 farklı satırımıza G10 satırı ilave ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu da söylemiş olalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki satırlarımız aynı satırlar değer olarak. Buradaki satırımız, buradaki satırımız, buradaki satırımız. Bunlar arkadaşlar burada tekrarlıyor farkındaysanız. Buradaki satırımız, buradaki satırımız, buradaki satırımız. Bunlar tekrarlıyor. Aynı şekilde buradaki satırımız, buradaki satırımız, buradaki satırımız. Bunlar da tekrarlıyor arkadaşlar. Yani bu tekrarlatmanın aynı değerlere sahip olmasının sebebi arkadaşlar şöyle açıklayalım. Burada ilk parça kesimi için bu birinci parça gösterelim arkadaşlar. Bu ikinci parça, bu üçüncü parça. Sebebi bizim parça offsetini ikinci parça için burada tekrar düzenlemiş olmamızdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çünkü G10 satırıyla, G10 komutuyla ilgili arkadaşlar çok soru soran oluyor. Bu şekilde bunu da açıklamış olalım. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.